Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün çok özel bir video sizinle paylaşıyorum. Hem iki kilometre evde beraber yürüyüş yapacağız, hem de ben size detaylı şeklinde Squatgirl yöntemi anlatacağım. Görüyorsunuz öncesi sonrasından gerçekten her yaşta, her seviyede başarabilirsiniz. Nasıl? İşte onları anlatacağım. Evet arkadaşlar, size hiçbir şey lazım değil. Sadece doktorunuzun izini, ama genelde hani en az yürüyüş için yani gerçekten e, izin veriyorlar. Sadece tabii ki ne bileyim e, bir diz ameliyatınız olduysa o zaman farklı olabilir. Bu antrenmanları başlangıçtan söylemek istiyorum. Her zaman özellikle bölgesel antrenmanlarım sağlıklı kişiler için tasarladım. Tamam mı? Ben sertifikalı bir hocayım. Hani size mutlaka doğru şeklinde gösteriyorum. Bu çok önemli ve rica ediyorum her zaman kontrol edin. Yani böyle çok fazla başka başarılı hocalar var. Ama bakın hani nereden mezun oldu? Çünkü ne yazık ki hani böyle e, bu işi hiç bilmeyen ve paylaşım yapanlar kişiler de var. Ama şimdi başlayalım. Hani keyifli bir şey. Siz karar verdiniz. Dediniz ki ben artık bu diyetlerden kurtulmak istiyorum. Çünkü her zaman aynı, değil mi? Pazartesi hadi artık tatlılar yok. Pilav, ekmek vazgeçeceğim. <laughs> Artık çok fazla spor yapacağım dediniz. Ve işte salı, çarşamba ya da en az bir hafta sonrası ay ben yapamam dediniz. Bunu çok çok duyuyorum. Ve işte bu yorulmuş bedenler, kişiler bana geliyor. Siz de onlardansınız. Hoş geldiniz. Squatgirl yöntemi çok farklı gerçekten. Çünkü sürdürebileceğiniz bir şey. Bu bir hayat tarzı. Tamam mı? Yani eğer siz mesela benim Instagram storyleri e, bakarsınız, görüyorsunuz. Yani ben her zaman sağlıklı besleniyorum. Arada sırada tabii ki hani böyle sağlıksız bir şey yiyorum. Ama e, her ikisi varsa böyle ev yapımı bir tatlı ya da satın alınmış, paketlenmiş bir şey, ben mutlaka kendi yaptığım tatlıyı tercih ederim. Neden? Çünkü daha lezzetli ve biliyorum ki ben ardından kendimi daha iyi hissederim. Ama şimdi baştan alalım. Siz karar verdiniz. Bıktım diyetlerden, Doris'le çalışmak istiyorum çünkü ona e, güveniyorum. İşte sertifikalı bir koç ve bir hoca. Nerede başlasam bana çok geliyorsunuz. Şöyle, ilk olarak bence hayalindeki sen kitabımı alın. Neden?
Orada hem bir spor programı var hem de bütün benim en çok sevdiğim çok basit tariflerimi yazdım, tamam mı? Çünkü göreceksiniz, hareketle başladınız. Atıyorum günde işte oradaki programı izlediniz ya da işte mesela on dakikalık bir video yaptınız ya da bu videoyu yaptınız. Bu biraz daha uzun, sanırım bir yarım saat beraberiz. Sonra diyeceksiniz ki e, evet şimdi spor yaptım, kendimi de çok çok iyi hissediyorum ama ne yesem, tamam mı? Çünkü spordan sonra hani böyle abur cubur yemek istemeyeceksiniz. Güzelliği de bu. Okey. O yüzden bu kitabı çok tavsiye ediyorum. Orada her şey anlattım. Hiç spor yapmayan, sağlıklı yaşamla ilgili hiç bir şey bilmeyen bir insanlara göre yazdım. Ee, çok da güzel yorumlarınızı alıyorum. Sizden de isteyeceğim. Okey. Yok, ben şimdi kitabı sipariş etmek istemiyorum dersiniz. Buyurun, hiç önemli değil. Şöyle yapacaksınız. Her gün mutlaka bir tane video seçeceksiniz ve onu yapacaksınız. Bir tane olsun. Uzunluğu da hiç önemli değil. Kendinize uygun olsun. Hani böyle beğendiniz, atıyorum. Ben yağ yakmak istiyorum, bu benim önceliğim dersiniz. İşte e, bir tane playlistim var, bakarsınız. Yağ yakma onun ismi. Oradan bir tanesi seçin. yüz kalori yürüyüş var. İşte bunun gibi iki kilometre, yani çok çok fazla seçenek bulursunuz. Ya da dersiniz ki ya benim e, karnım çok yumuşadı, bu beni kötü hissettiriyor, önceliğim bu. Gidin dümdüz karın playlistinden bir tane video seçin, tamam mı? Her gün. Bir hafta boyunca en az, yani yedi gün var bir haftanın biliyorsunuz. Her gün bir tane videoyla beraber olacağız. Bu sizin psikolojiniz için çok önemli. Neden? Benden iyi enerji alıyorsunuz. Çünkü göreceksiniz ki ne zaman ben sizinle beraber olduğumu hissedersem gerçekten çok mutlu oluyorum ve bu size geçiyor. Bu size iyi gelecek. İkinci, gerçekten sizin vücudunuz o kadar mutlu oluyor ki mutluluk hormonlar üretiyor. Bu da sizi fiziksel olarak çok iyi hissettirecek. Üçüncüsü, zihinsel olarak ben kendime iyi baktım, iyi hissediyorum dediğiniz noktada siz bambaşka besleneceksiniz. Hani o yüzden bu videonun uzunluğu hiç önemli değil ama yapmanız önemli. Ve yedi gün boyunca yaparsınız, zaten sizin hayatınızda ilk o değişimi göreceksiniz. Okey. Enerjiniz yükselecek, cildiniz güzelleşecek, böyle iltifatlar gelmeye başlayacak. Çok çok iyi gelecek size mutlaka. Ondan sonra şunu istiyorum sizden arkadaşlar.
Hep hani böyle diyetlerin kötü tarafı aslında şu, çok fazla yasaklar var. Ee, şunu yeme, şunu yeme, şunu yeme ve bu sizi sıkışıyor, tamam mı? İkincisi de e, ve bu arada ben diyetisyenlere çok tavsiye ediyorum. Onlar öyle düşünmüyor. Onlar benim gibi düşünüyor. Yani sizin bir sağlıklı hayat tarzınız olsun istiyorlar ama genelde insanlar kendileri diyet düşündüklerinde şey yapıyorlar. İşte ben tatil öncesi bir iki hafta e, sıkı bir diyete gireyim. Ondan sonra <laughs> sallayacağım gibi. Bunu istemiyoruz çünkü bu insanlar gerçekten hani böyle ben neler okuyorum, hani beş yüz kalori, bin kalori gibi diyetlere giriyorlar ve tabii ki bu sizin bedeniniz için çok çok zararlı ve siz e, yemekle ile ilgili çok sağlıksız bir ilişki kurmaya başlıyorsunuz ve bunu asla istemiyorum. Burada bir daha çok net altını çizim. Eğer bir diyetisyenle çalışma fırsatınız olursa yapın. Kontrol edin, hani doğru düzgün bir üniversite mezunu olması, işte e, gerçekten bir sertifika, bunlara zaten size güveniyorum, yapacaksınız artık. Ama fırsatınız varsa o ne derse onu yapacaksınız. Çünkü o sizin ölçülerinizi alır, işte kanınız e, kontrol eder bilmem falan. Genel olarak ama öyle bir fırsatınız olmazsa burada şunu demek istiyorum, lütfen artık bir haftalık olarak, üç haftalık olarak düşünmeyin. Sizin önünüzde bir hayat var ve siz sağlıklı bir hayat tarzı arzu edersiniz. O zaman benimle burada doğru adrestesiniz. Çünkü biz hiçbir zaman hani böyle kısa vadeli düşünmüyoruz. Biz bir hayat için düşünüyoruz ve ona göre besleniyoruz. Hani işte ben atıyorum bir iki hafta hiç sağlıksız bir şey yemedim. Ondan sonra saldıracağım. Öyle bir şey istemiyoruz. Biz de Squatgirl yönetiminde çok çok az kurallar var. Ben onları paylaşayım sizinle. Bir, daha önce sizden rica ettiğim gibi biz gerçekten en az haftanın beş günü hareket ediyoruz. Spor yapıyoruz. Okey. Şu ne demek? Siz bu YouTube kanalına geleceksiniz ya da Instagram'dan kısa bir video açacaksınız. Benimle beraber spor yapacaksınız arkadaşlar. Okey. Ve hiç böyle şey düşünmeyeceksiniz. Aa, falan. Hayır. Aa, şimdi Doris'le egzersiz yapayım diyeceksiniz ve beraber eğleneceğiz. Okey. Ondan sonra Bu hareket volümü biraz da artırmak adında mesela işte asansöre binmeyeceksiniz, e, otobüsten bir istasyon, bir durak önce inip hani son metreleri yürüyerek gidebilirsiniz gibi gibi yöntemlerimiz var. Hareket en az haftanın beş günü mutlaka dahil ediyoruz, tamam mı? Sonra beslenme konusuna girdiğimizde şu var. Yüzde seksen bir sağlıklı kararlar veriyoruz, seçimler yapıyoruz. Yüzde yirmi canımız ne isterse. Okey, örnek veriyorum. Hani, e, bir insan şey der, valla ben hafta içinde temiz beslenmekten çok memnunum. Hiç böyle canım bir şey de istemiyor. Ama hafta sonu çok, e, sosyalleşiyorum, işte dışarı gidiyorum, restoranda yemek yiyorum derse orada da işte benim için bu zor. O zaman bu kişi mesela bu yüzde yirmi hakkı hafta sonu kullanır. Başka biri şey der, mesela eşim Kerem yani mutlaka her gün çikolata yemek istiyor. E, o zaman her gün bunu mutlu eden, hani çok sevdiği bir çikolata yesin. Zaten sporunu yapıyor, e, çok da sağlıklı besleniyor. Okey, hiçbir sıkıntı yok. Ve şey de istemiyorum. Ee, önceki örneğe dönüyoruz. İşte dışarı çıktınız, işte bir doğum günü parti, e, kutladınız. Orada işte bir şeyler içtiniz, çok fazla pasta yediniz. Ondan sonra üzerine de pizza bilmem falan. Geliyorlar bana, şey diyorlar. Ay Doris, felaket bir şey yaptım. Bütün diyetimi bozdum. Şimdi ne yapmam lazım? Hangi videoyla bunu yine de, e, iyi yapabilirim diye. Öyle bir şey çok yanlış arkadaşlar. Spor sizin cezanız değil. Okey? Spor bizim için çok eğlenceli, çok pozitif, bize iyilik, bize kendimize ayırdığımız zaman bir şey. Yani bunu böyle olumsuz şeylerle hiç baldırmanızı istemiyorum. Lütfen, okey? Hani ceza yok. Ben bu insanlara şunu yazıyorum. Afiyet olsun. Artık yeni, e, <laughs> eski hayat tarzına dönme zamanı bitti. Çünkü orada stres yapıyorsunuz, işte ay ben ne yaptım bilmem falan. Bu size kilo aldırıyor. Stres, kortizol üretir. Bu bir stres hormonu ve gerçekten kilo aldırıyor. Bunu yaşamak istemiyoruz. Tamam. Ama bu tabii şey <laughs> anlama gelmiyor. Tamam ben abartayım, yiyeyim, zaten bir şey olmaz. Bu da değil. Dediğim gibi yüzde seksen, yüzde yirmi. Okey. Ama o hakkı kullanabilirsiniz. Onun dışında Ee, düşünüyorum ha. Çok fazla su içiyoruz arkadaşlar. Çünkü araştırmalara göre mesela çok insan ha ben acıktım diye bir şeyler yiyor ki aslında susamışlar. O yüzden hani yazın hani böyle ortalama bir şey söylemek gerekirse üç litre su içmeye çalışın. üç litre su biliyorum aslında çok fazla gibi geliyor. Ama ben sularıma işte limon dilimleri atıyorum, işte frambuaz, işte salatalık, işte zencefil, nane, hani evde ne varsa ve o kadar güzel bir tat veriyor ki gerçekten çok daha kolay şeklinde içiyorum. Siz de onu yapabilirsiniz. Bitki çaylar, onları işte buz atıp öyle içebilirsiniz ya da akşam sıcak içebilirsiniz. Kahve, e, normal çaya gelelim. Onu çok soruyorsunuz. Hani e, ben diyetisyen değilim ama şunu görüyorum kendimden. Hani ben mesela günde iki kahve, filtre kahve içiyorum. Onları sabah içiyorum. Çünkü öğlenden hani özellikle böyle dörtten sonra içersem kesinlikle uyuyamam. Ee, aynısı bu arada siyah çay, e, hani böyle kafeinli, e, gazlı içecekler için de geçerli. Gerçekten tüm gece böyle cin gibi <laughs> tavaya bakarım, uyuyamam. Ee, onu tavsiye etmiyorum. Hani bana sorarsınız sabah için kahvelerinizi, öğlenden sonra da olabilir ama dörtten sonra içmemeye çalışırsınız. Bir de abartmayın. Hani çünkü bu kafein sizi çok e, heyecanlı, negatif şeklinde etkileyebilir ve onu istemiyoruz. Eğer bir insan atıyorum günde dört altı kahve içerse bu ne demek? Bu insan büyük ihtimalle yeterince uyumuyor. O yüzden bu ihtiyaç duyuyor. Ve orada aslında problemimin sebebi çözmek lazım. Hani daha iyi uyumak için ne yapabilirsiniz? İşte meditasyon olsun, işte daha erken yatmak bilmem falan gibi şeyler. Bu arada uyku konusu sizin ilginizi çekerse blogda çok güzel birkaç yazılarım var. E, Hayalindeki Sen kitabında bu arada birinci adım. Orada da ne kadar önemli olduğunu anlat- anlatıyorum. Çünkü inanın müthiş şeklinde antrenman yaparsınız. Çok da temiz beslenirsiniz. Eğer yedi saat ortalama diyorum uyku alamıyorsanız boş boşuna uğraşıyorsunuz ve bu çok yazık olur. O yüzden lütfen uyku çok önemli. Ben de çok seviyorum. <laughs> Ve biliyorum burada şimdi emziren anneler benden nefret ediyor. Bu tabii çok e, Normalin dışında bir e, durum ve ben de iki çocuk annesi olarak sizi duyuyorum. Ama geçecek ve annelerin özel bir hormonu var. Yani ne olduğunu da bilmiyorum ama bu güç, bu sevgiden geliyor diye düşünüyorum. O e, farklı bir durum. Onun dışında ne anlatayım size? Squatgirl yöntemi gerçekten oluyor ve böyle benim yeni e, keşfettiğim bir şey de değil. Farklı ama o ben e, sporu o kadar eğlenerek yaptığım için size o enerjiyi geçiyor ya. Bence orada hani işte o ben devam edeceğim, hadi Doris'le bir spor yapayım. Çok güzel e, mektuplar, e-mailler bana geliyor, şey diyorlar. Hani işte ben gerçekten kaç kişiyle çalıştım, spor salonuna gittim ama hiçbir zaman iki üç haftadan fazla yapamadım. Bıraktım her zaman ama seninle o kadar eğlenceli oluyor ki ve sonuçları alınca, şimdi önce girişte söyledim ya, bir hafta yapın. Bir haftadan sonra ilk sonuçları kendinizde göreceksiniz. Ama atıyorum bir ay yaptınız, o kadar küçüleceksiniz, sıkılaşacaksınız, fitleşeceksiniz ki asla bırakmak istemeyeceksiniz bir daha. Daha fazla, her zamandan fazla yemek yiyeceksiniz ve fit olacaksınız. Kafanızı da takmayacaksınız. Ay şu, şu, şu. Hayır, rahat olacaksınız. Ben bu arada bir bakıyorum. Ee, benim saatime çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Biz yarım saate iki kilometre doldurmuş oluruz. Ben ama biraz daha konuşmak istiyorum sizinle. Umarım bu videoyu bol bol paylaşacaksınız. Arada sırada yeniden dinleyeceksiniz. Çünkü motivasyonunuz için, hedefleriniz için çok önemli. Hedef dediğimde o da çok önemli. Şimdi biz bir hayat önümüzde gördüğümüzde hedef biraz farklı oluyor. Sağlıksız bir hedef şu olabilir arkadaşlar. Ee, işte benim kız kardeşimin düğünü var iki hafta sonra. Ben on kilo vereceğim ki o elbise benim üzerimde güzel dursun. Sizce sağlıklı mı bu? Bu iyi bir hedef değil. Eyvallah, anlıyorum sizi. <laughs> Hani keşke biraz daha önce buraya gelseydiniz. Ama hani on kilo vermek ne demek? Yani iki haftada yapmanız mümkün değil. Hani üç kilo zaten suyla gidiyor. Bu her diyetle e, görüyorsunuz. İşte bazen öyle sosyal medyadan paylaşımlar oluyor. İşte ben bu diyet yaptım, iki günde üç kilo verdim. Yalan söylemiyor bu insan, kesinlikle doğru. Ama bu arada ne oldu? Şimdi bu kişi daha önce işte fast food, böyle sağlıksız beslendiyse bir arada Ya bir anda e, sağlıklı beslenmeye geçerse, atıyorum daha çok fazla sebze tüketiyor. Bütün bu yağlı, tuzlu, şekerli e, içecekler ve yemekleri bıraktıysa onun vücudu o ödemleri, bu tuttuğu suları bırakıyor, rahatlıyor. Sizin vücudunuz inanılmaz bir şey bu arada. Yani özellikle e, doğal doğum kadınlar bana katılacak. O şey diyor, rahatlıyor. Aa, artık işte sağlıklı besleniyor, ben bu suları bırakıyorum diyor. Ve e, tartıda iki üç kilo kolaylıkla gösterebilir. Ama asıl işi sonra başlıyor arkadaşlar. Çünkü siz yağdan vermek istiyorsunuz, değil mi? Ve onun için <clears throat> mutlaka spor yapacaksınız. Bunu da tüm araştırmalar gösteriyor. Hani bir grup mesela sadece diyet yaparsa bana soruyorlar. İşte önce diyet yapsam sonra mı spora başlasam? Ha. Siz her ikisini bir anda başlarsınız, en güzel ve en kalıcı sonuçlar alıyorsunuz. Yani bütün araştırmalar onu gösteriyor. Okey. Onun için hani her ikisini beraber işte her gün bir video, her gün hani atıyorum bugün fazla sebze yiyeceğim diyebilirsiniz. Sebze çok e, bol volümlü bir şey olduğu için kalorisi çok az. Yani çünkü su, e, şey var, lifler çok var, vitaminler var. Sebze özellikle Türkiye'de burası bir cennet arkadaşlar. Çok güzel sebzelerimiz var. Onları yaparsınız, çiğ tüketebilirsiniz ya da pişirebilirsiniz. Tek uyarım şu olacak, hani böyle çok fazla zeytinyağı dökmeyin. Hani e, <laughs> burada genelde anneler yemek yapmayı çok seviyor. Siz de belki çok yoğunsunuz, işte o sizin için yapabilir. O zaman belki ona işte kitabımı verirsiniz ya da anlatırsınız. Yani anneciğim biraz daha az zeytinyağı kullansan şey diyebilir size. Ama kızım ya da oğlum <laughs> zeytinyağı çok faydalı. Doğru, haklı ama her zaman ölçüde, yani her şeyden değil mi? Çok çok faydalı bir şey ama onu fazla ölçüde tükettiğinizde zehire dönüyor. Yani kötü bir şey oluyor. O yüzden zeytinyağı kullanalım. Tabii ki bizimki çok güzel, çok faydalı ama az olsun. Çünkü sonuç olarak bunlar da kalori. Fazla sebze tüketin arkadaşlar. En en önemli tavsiyelerden birisi gerçekten. Hani e, daha önce de söylediğim gibi siz Instagram storylerime bakabilirsiniz. Eğer unutmuyorsam orada yediklerimi yüklüyorum. Bazen şey oluyor bu arada, İşte böyle güzel bir tabağın fotoğrafını çekiyorum, koyuyorum. İkinci tabağı da yiyorum. Onu artık koymuyorum çünkü tabak işte böyle pislenmiş, çirkin falan filan. Yani şunu demek istiyorum. Ben kesinlikle çok fazla yemek yiyorum ve görüyorsunuz hiçbir şey olmaz bana. Neden? Ben ama da mutlaka sporumu yapıyorum, hareket ediyorum ve yediğim yemekler tabii çok sağlıklı. Gerçekten hani, e, çok volümlü, çok fazla gibi gözükürse de sağlıklı, çok çok fazla sebze tüketiyorum. Ben vejetaryenim on yaşından beri. Ee, siz de vejetaryen olun asla söylemek istemiyorum. Benim oğlum Noah, eşim Kerem, onlar da seve seve et ve balık tüketiyor. Çok faydalı bir şey. Ben, e, hayvanlara üzüldüğüm için yemiyorum. Ama mesela yumurta ya da süt, peynir, güzel Türk yoğurdumuzu <laughs> çok seviyorum. Ve bu tabii benim için, e, çok daha kolay oluyor. Çünkü veganlar gerçekten, hani özellikle fazla spor yapanlar bu protein, e, yeterince tüketmesi için daha çok zorlanıyorlar. Benim için kolay. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bakıyorum. Biraz kaldı. Şu anda bir nokta dokuz kilometre yürüdük. iki, yirmi iki dakika doldurduk. Çok iyi gidiyoruz. Ben tabii fazla konuşuyorum. Ama arkadaşlar bunlar hepsi çok önemli, e, bilgiler. Ha, bir de bunu söylemek istiyorum size. E, her tabak bir fırsat. Hani genelde işte pazartesi başlayacağım, şimdi bu hafta sonu biraz daha abartayım diyorsunuz ya. <laughs> Ee, öyle bir şey yok. Yani gerçekten bir sonraki ara öğün bile bir şans. Sonraki ana öğün. Yani her tabak sizin için bir şans. Öyle görmenizi istiyorum, tamam mı? Ve nasıl? Tabak burada. Ya sizi hedefinize, hedefiniz sağlıklı bir yaşam tarzı, diyetlerden kurtuluş, hani sürekli tartıya gitmek bilmem falan, ondan kurtuluş. Ya sizi o sağlıklı yaşam tarzı yaklaştıracak ya da uzaklaştıracak. O kadar basit. Her tabağa gerçekten kendinize sipariş ettiğiniz ya da kendinize hazırladığınız bir tabakta öyle bir geri, e, bir adım atıp yok, geri adım atmayın. <laughs> Ama hani böyle bir zoom out yaparsınız. O tabağa bu bakışla bakarsınız. Bu beni oraya mı götürüyor yoksa oraya mı? Öyle yaparsınız. Bu arada iki kilometre bitti. <laughs> Çok iyi olacak. Çünkü şunu da anlayacaksınız. İşte atıyorum Abarttınız. Ee, gerçekten çok sağlıksız beslendiniz. Bu sizi biraz uzaklaştı. Ama genel olarak ne yaparsınız? Yani siz biz bir hamburgerden ya da bir e, kızartmadan şişman olmayacaksınız arkadaşlar. Ama aynı zamanda bir antrenmandan da fit olmayacaksınız. Devamlı olarak ne yaparsınız? Öyle olacaksınız. Ben sizi kocaman öpüyorum. iki kilometre beraber yürüdük. Mutlaka abone olmanızı istiyorum ki bir sonraki videolarda da beraber olalım. Mua!